Tamam, sunum da geldi herhalde. Tekrardan hoş geldiniz, kusura bakmayın. Bugünkü konumuz demin de bahsettiğim gibi Microsoft 365'in, daha doğrusu Microsoft'taki değişikliklerin konseptini ve hangi ürünler ne işe yarar, neler bize avantaj sağlayabilir, ne kullanabiliriz ve güvenlik konsepti nedir? Bunları anlatacağım. Şu an gördüğünüz üzere 4 tane ürünümüz var. 2 tanesi standalone alınabiliyor tek başına, herhangi bir yanında lisans istemeden. 2 tanesi de add-on mantığıyla çalışıyor. Belirli bir Office 365 eski adıyla yeni adı M365 olan ürünlere sahip olup üzerine ekleyebileceğiniz ve burada müşterilerinize destek olabileceğiniz, avantaj sağlayabileceğiniz ürünlerden ibaret oluyor. Bir sonraki, şurayı bir kapatayım. Şimdi öncelikle Microsoft tarafında biliyorsunuzdur, aşağı yukarı yılda 1 milyar dolar civarında bir güvenlik tarafına yatırım var. Burada bütün kullandığı feature'lar, özellikler, Office 365'in bize sağladığı, M365'in bize sağladığı özellikleri geliştirerek tek bir yönetim merkezi altında birçok ürünü kullanarak hem güvenliğinizi hem uçtan uca yönetiminizi, uzaktan şirketinizdeki kullanıcıları yönetmenizi sağlayan bize ürünler ve add-on'lar getiriyor. Burada en önemlilerini gösteriyoruz. Windows Defender Advanced Threat Protection diye, Windows Defender ATP aslında diye bir ürün çıktı. Bunu eskiden sadece Microsoft 365 E5'in altında alabiliyordunuz. Ama maalesef ki piyasa şartları ve hani ülkemizdeki ekonomik durumdan dolayı pahalı bir ürün. Aşağı yukarı kişi başı aylık 50 dolarlık bir üründü. Microsoft buradaki rakamları nasıl düşürebiliriz, nasıl avantaj sağlayabiliriz şeklinde bir yaklaşımla ürünlerin içindeki bütün özellikleri ayrı ayrı parçalayıp tek tek artık satmaya başlıyor. Ve belirli isimler de değişiyor. Yukarıda gördüğünüz üzere Microsoft Threat Protection Concept diye geçiyor bu. Ama eskiden bunun adı Microsoft Defender'dı. Adını değiştirdi. Birçok şeyin adı değişiyor, ismi değişiyor ve bizim hani lisanslamayı bu süre zarfında öğrenip kendimizi güncel update tutmamız gerekiyor. Burada belirli ürünlerin özelliklerini anlatacağım. Ondan sonra da yeni gelen 4 tane ürünün içeriğini ve bunları nelerle ekleyebiliriz, nasıl bundle edebiliriz, nasıl müşterilerimize avantaj sağlayabiliriz, bunları anlatacağım.
Microsoft Defender Advanced Threat Protection dediğimiz ürün tek başına aslında bir endpoint olarak düşünebilirsiniz ama sadece bir endpoint değil. Bunun içinde EDR dediğimiz Endpoint Detection and Response dediğimiz yapı, Next Generation Security diye geçen ileri seviye artık yeni düzende gelen kendi kendine Behavior Analytics dediğimiz kullanıcıların bütün kullanımlarını, işte yaptığı hareketleri vesaireleri analiz edebilen, yani bir diğer security firmaların endpoint'i gibi düşünmeyin bunu. Sizin client'ınıza kurduğunuzda, ki bunu agentless çalışıyor bu arada. Sadece bir PowerShell script ile dağıtabiliyorsunuz içeriye. Group policy ile vesaireyle bütün şirketinize bir anda dağıtabiliyorsunuz ve tek bir yönetim merkezi üzerinden bütün kullanıcılarınızın güvenlik ayarlarını yapıyorsunuz. Burada web URL filteringinden tutun management yapmaya kadar her şeyi tek bir merkezden yönetebiliyorsunuz. Bu bulunduğumuz pandemi döneminde özellikle bizim pazarda karşılaştığımız piyasada müşterilerden gelen taleplerde ben uzaktan clientlarımı yönetemiyorum, clientlarımın güvenliğini sağlayamıyorum, işte patchlerini dağıtamıyorum vesaire tarzında talepler geliyor. Windows Defender Advanced Threat Protection tek başına alarak bunu sunucuları da kurabiliyorsunuz. Yanına bir de Intune verdiğiniz zaman tamamıyla bir System Center altyapısı kurmuş gibi bütün clientlarınızı uzaktan yönetebiliyorsunuz ve güvenliğini sağlayabiliyorsunuz. Office 365 Advanced Threat Protection aslında bildiğimiz Office 365 ATP diye geçen, belki birçoğumuz burada müşterilerimize bunu sunuyoruzdur. Bu ürünün plan 1 ve plan 2'si var. Plan 1'i güvenliği sağlıyor. Plan 2'sinde ekstradan bize neler veriyor? İçeride bir atak simülatörü var. İçeriye atak yapabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Bazı diğer third party firmaların, bazı güvenlik firmalarının işte phishing atakları olsun, exploit ataklar vesaireler olsun, kullanıcıları analiz etmek için belirli ücretler ödeyerek bu tarz şeyler satın alınabiliyor. Biliyorsunuzdur sizler de. Burada direkt plan ikisini aldığınız zaman size bunu sağlıyor. Tabii ki Office 365 ATP aldık. Office 365 kullanıyoruz. Müşterimiz kullanıyor. Sadece lisansı etkinleştirmekle bu iş maalesef ki bitmiyor. ATP'yi düzgün bir şekilde konumlandırmak lazım. Belirli ayarlarını yapmak lazım ve bununla ilgili birçok tool var. Orca diye bir PowerShell script'i var. Orca çalıştırıyorsunuz. Arka planda size bir döküyor. İşte bu şekilde analiz yap vesaire vesaire. Bu taraflarda desteğe ihtiyacınız olduğu zaman biz sizlere yardımcı oluyoruz. Azure Advanced Threat Protection diye geçen, Azure ATP diye geçen ürünümüz aslında eskiden adı ATA'ydı bunun. Bu aslında on-prem bir ürün.
Office 365 ile bir alakası var mı? Evet var. Sizin her türlü ürününüzle alakalı <coughs> özür dilerim. Her türlü ürününüzle entegre olabiliyor. O cloud da olsa, on-prem de olsa. Ama on-prem'e kuruyorsunuz bunu. Bir tane sunucuya ihtiyacınız oluyor.
Bunu kapatalım.
Pardon, bir sorun var. Yok herhalde. Azure Advanced Threat Protection'ın özelliği aslında şudur. Kimlik bazlı kullanıcıları takip eder. Kullanıcıların nereye girip nereye çıktığını, işte arena /onur.tandoğan mesela benim kimliğim diyelim. Beni aşağı best practice'te 21 gün izletiyorsunuz. Ondan sonra şu şekilde bir algılamaya başlıyor ürün. Onur Tandoğan sabah 9'da genelde Göktürk'te Arena ofisine gider. Orada işte SharePoint'e girer, buraya girer, işte SQL'e ulaşır, gider vesaire tarzında beni arka planda tanımlıyor. Arka planda tanımladıktan sonra oldu ki herhangi bir kimlik saldırısına uğruyorsunuz. İşte Çin'den bir içeriye VPN yapılmaya çalışıyor, Rusya'dan bir bayrak kullanıcıların tehditleri algılayıp tehditlere göre bayrak kaldırıyor. Ve eğer ki Microsoft Defender Advanced Threat Protection'ı kullanıyorsanız arka planda bloklatabiliyorsunuz. Aslında ürünler birbirleriyle bağlaşmış durumda. <clears throat> Her veri topladığı dataya göre hareket ediyor. Cloud App Security'ye gelecek olursak, Cloud App Security şu mantıkla çalışan bir ürün. Aslında bütün şirketinizin ortasına koyduğunuz data toplayan bir syslog server gibi düşünün bunu. Ama syslog server değil tabii ki. Şirketinizin içinde kullandığınız uygulamaları Microsoft'ta bu arada yani 8000'den fazla uygulamayı takip ediyor online olarak. Yani hem mobil cihazlarınızda olsun hem bilgisayarlarınızda olsun bütün globaldeki uygulamaları takip ediyor ve bunlara bir puan veriyor. Şirketinizde kullanan uygulamaları da kullanıcılarınızı örneğin Facebook'a giriyorlar şirketinizdeyken. İşte farklı yerlere Dropbox'a giriyorlar, OneDrive'a giriyorlar, SharePoint'e giriyorlar vesaire. Farklı farklı yerlere girdiğinde kullanıcı gene tekrardan datayı topluyor. Nereye girmiş bu arkadaş? İşte ne yapmış? Nerelerde geziyor? Ona göre kullanıcıyla alakalı bir risk analiz raporu sunuyor size.
Diyor ki mesela X kişi işte şöyle şöyle yerlerde geziyor. Buradaki TLS bağlantılarının sürümleri düşük. Güvenlik katmanı zayıf sitelerde geziyor. Buradan herhangi bir şekilde exploit alabilirsin, başka bir şey alabilirsin vesaire vesaire diye admin'e bir rapor sunuyor. Bu rapora göre de hareket ettirmek istiyorsanız tekrardan üst tarafta konuştuğumuz işte Defender Advanced Threat Protection vesaire buna göre aksiyon alabiliyor. Tek başına Cloud App Security aksiyon alabilen bir ürün değil. Ama bütün dediğim gibi şirketin ortasında kullanıcıların datasını toplayıp işte Advanced Threat Protection'la da beraber konuşturup konuşuyorlar karşılıklı. Konuşturup üzerine de bir müdahale ettirmek istiyorsanız Advanced Threat Protection'la kullanıcının belirli şeylerini kesebiliyorsunuz veya belirli yerlerde bloklayabiliyorsunuz. Burada kullanıcıyı ölçümlemek için şu çok önemli. Şirketiniz kurumsal ürünler kullanıyor olması lazım. Yani Dropbox'ın bireyselini ölçümleyemez. Veya işte Google Drive'ın bireyselini ölçümleyemez. Veya ölçümlemesini istiyorsanız firewall üzerinde bir ters proxy ile çıkan bütün internet trafiğini takip ettirebiliyorsunuz. Buradaki logda. Ona göre aksiyon aldırabiliyorsunuz. Azure Information Protection zaten bildiğimiz bir ürün ve bunda bazı değişiklikler var. Bu çok önemli burada anlatacağım şey. Azure Information Protection biliyorsunuz hepimizin başında KVKK diye bir olay var. Ve müşteriler işte veri sınıflandırma ilk adımı KVKK'nın veri sınıflandırma yapmak istiyorlar. Bunu işte McAfee ile, Titus'la, Bolden James'le vesaire başka başka bir sürü ürünle yapıyorlar. Veya bizim Microsoft'taki Azure Information Protection'ı kullanıyorlar. Yalnız Azure Information Protection Plan 1 ve Plan 2 diye ikiye ayrılıyordu. Şu an Plan 2'si yok artık. Birazdan açacağım. Add-on'ların içerisinde vesairelere eklediler. Çünkü tek başına çok efektif olmuyordu. <coughs> Burada bahsettiğimiz farklı farklı ürünlerle beraber daha efektif ve yeni bir modeli var. Unified Labeling diye geçiyor. Artık klasik modeli bitirdiler. Her şeyi otomatize ediyorlar. Ama bu arada şunun bilgisini de vereyim. Şubat'ta eğer ki Azure Information Protection müşteriniz varsa eski dağıtılan client'ların hepsi disable'a düşecek. Şubat'a kadar Unified Labeling denilen UL diye geçiyor şeyde client. O client'ların kurulup ona göre konfigürasyonun yapılması lazım. Bu veri sınıflandırma, etiketleme ve veri koruma ürünü. Yeni add-on'ların içerisinde artık diğer ürünlerle beraber bundle bir şekilde geliyor. Microsoft Intune'u duymuşsunuzdur belki, bu uzaktan mobil cihaz yönetimi. Intune'u alıp platform bağımsız istediğiniz kadar cihazı uzaktan yönetebilirsiniz. Aslında Active Directory Premium, Microsoft Defender ATP en üstteki olan ve Intune'u bir arada kullandığınız zaman tam olarak bir System Center altyapısına sahip oluyorsunuz. Ki biliyorsunuzdur, System Center oldukça pahalı ürünler. Ve deyip add-on'lara geçiyorum. Buraya kadar bir soru varsa rica edeyim. Sanırım bir soru yok.
Onur geliyor mu?
Geliyor.
Ha, el kaldırdım ama görmedim. Azure Information Protection'da koruma altına aldığımız herhangi bir dokümanı gönderdiğimiz kişiler açmak istediklerinde bir Microsoft account ile otantikasyon talebi vardı. Bu talebi istemediğimizde, otantikeyi yapma dediğimizde de bize dokümanın kimler tarafından açıldığını gösteremiyordu. Bu hala bu şekilde mi, bir düzelme var mı o tarafta biliyor musun?
Evet. Şu an hala dediğin şekilde çalışıyor ve Unified Labeling dediğim bu yeni versiyonunda da o şekilde çalışıyor. Mutlaka otantikasyon istiyor. Kişi bağımlı gönderdiği için maalesef öyle Ertan.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Rica ederim. Devam edelim başka sorumuz yoksa. Şimdi Microsoft 365 E5 Information Protection and Governance diye bir ek ürünümüz var. Bunu tek başına alabiliyorsunuz. Bunu aslında işte veri sınıflandırma ve koruma tarafını yaptığımız zaman alacağımız, ekleyebileceğimiz bir ürün. Bunun yanında herhangi bir işte Office 365'in E3'ü vesairesi bir şeyini istemiyor. Direkt doğrudan tek satın alabiliyorsunuz. Buradaki bir sürü yazan feature'a çok önemsemeyin. Hepsi çünkü birbirleriyle çalışan şeyler. Burada işte Communications DLP, Customer Key, Endpoint DLP vesaire. Bunları önemsemeyin. Yalnız şunu söyleyebiliriz. Azure Information Protection'ın içine Endpoint DLP ürünü geldi. Bunu gene KVKK ile alakalı insanlar işte ilk başta ne yapıyor? Veri sınıflandırıyor. Veri sınıflandırdıktan sonra DLP, ondan sonra SIEM, SOAR vesaire tarzı giden bir teknik tedbirler silsilesi var biliyorsunuz. Microsoft aldı bunu Azure Information Protection içine Data Loss Prevention'ı ekledi. Yani farklı ürünler kullanmanıza şu an gerek yok mu? Tabii ki tartışılır burası. Ama böyle bir özellik de yeni geldi. Bu preview'daydı. Şu an full'e çıktı. Fena da çalışmıyor. Başarılı çalışıyor aslında. Denenebilir yani. Mevcut müşterilerinize paket upgrade veya bu add-on'la farklı kullandıkları DLP'ler çıkartılıp bu ürün konumlandırılabilir. Burada Machine Learning Based Classifications diye bir şey var. Görüyorsunuzdur alttan üçüncü. <coughs> Bu aslında Microsoft'un arka planda çalıştırdığı işte yapay zeka ile beraber kullanıcılara verdiğiniz etiketlerin neye göre etiketliyorlar? İçinde TC kimlik var. TC kimliği etiketliyor. Yani otomatikten bahsetmiyorum şu an. Manuel olarak etiketlerken işte TC kimlik var. Onu seziyor. Arka planda başka işte plaka numarası var. Cep telefonu var. Nüfusun üstündeki yazı var vesaire vesaire. Kişisel veri veya finansal veriler var. Onlar var, bunlar var. Şirketi analiz edip diyor ki ha bu veriler işte bunlar finansal veri, bunlar kişisel veri, işte bunlar TC kimlik numarası vesaire vesaire, etiketleri otomatize ediyor arka planda. Bir süre sonra bunu öğrendikten sonra otomatik kendi basmaya başlıyor. Kullanıcıya bırakmıyor bunu. Bu tarz bir teknoloji eklediler. <clears throat> Burada Information Protection for Office 365 Premium yazan taraftan şöyle kısaca bahsedeyim. Office 365 kullanan müşterilerinizde eğer ki E3 paketi varsa, bu add-on'la alakalı değil. Eğer ki E3 paketi varsa bu Information Protection for Office 365 Premium özelliği direkt geliyor. E3, E5, işte M365 E3, M365 E5 direkt otomatik olarak geliyor. Burada SharePoint'teki, Teams'teki, işte maillerinizdeki dataları etiketleyebiliyorsunuz. Bu ürünü almanıza gerek kalmıyor o zaman. Ama tabii ki sadece orası için, on-prem için gene bu ürünü add-on olarak almanız gerekiyor. Microsoft 365 eDiscovery and Audit diye bir ürün tekrardan ekstra olarak ikinci ürünümüz bu. Bunu da standalone alabiliyorsunuz. Advanced Auditing, işte Data Investigations ve Advanced eDiscovery tarafında aslında bunun olayı şu: bu ürün alındıktan sonra kullanıcılar üzerinde normalde 90 güne kadar bir data tutma seviyesi vardır. Bunu daha fazla extend edebiliyorsunuz. Birkaç yıla kadar, yanlış hatırlamıyorsam 3 yıla kadar falan extend edebiliyorsunuz data tutmayı. Artı adminler olsun, kullanıcılar olsun, işte nerelere giriyor, nerelere çıkıyor vesaire. Arka planda bütün yaptığı hareketlerin hepsini bir yerde tutuyor. Bu ürünün yanında aslında demek ki Cloud App Security'ye de benziyor bu. Bu ürünün yanında Data Investigation denilen özellikle herhangi bir anomali durum olduğu zaman size direkt alarm verip bu datanın bu arkadaşın yaptığı hareketlerde bir problem var. Örneğin IP'in üstteki modülünüz de var diyelim. Bu modülü de eklediniz. Deminki şu şöyle göstereyim.
Information Protection and Governance'ınız var. Artı bu ürününüz var. Örneğin ki File Server üzerinde AIP client'ı kurulu ve kullanıcılarınızı takip ediyorsunuz buradaki auditing tool'uyla. Kullanıcılarınızdan bir tanesi bir anda File Server'daki bütün dataları çekmeye başladı. Yani bu nedir? Bu kullanıcı datayı alıp ya istifa edecektir ya gidecektir ya bir problem vardır. Size burada alarm veriyor. Buna benzer birçok tool var. Bu da add-on olarak, add-on değil, ana ürün olarak Microsoft'un bize sunduğu bir auditing tool'u. Advanced e-Discovery tarafında da kullanıcılarınız üzerine in place hold denilen Office 365'te olan veya yerinde saklama diye de geçiyor. İşte mahkeme kararıyla saklama vesaire. Bu DLP protokolü aslında. Bunu koyduğunuzda burada plan 2'ye ihtiyacımız oluyor. Veya bunu doğrudan alıp plan 2'ymiş gibi de davrandırabiliyorsunuz artı olarak. Bunu koyduğunuzda geçmişe yönelik hareketlerini, bütün datalarını işte Teams'te, SharePoint'te, Exchange'de vesairede nerede olursa olsun, herhangi bir yerde datası olsun ama on-prem dahil değildir buna. Girip direkt aratabiliyorsunuz. Onur Tamdoğan işte iki ay önce hangi dataları, işte içinde selam geçen mail nereye atmış vesaire. XYZ gibi bütün dataları aratıp bunu export alabiliyorsunuz veya komple bütün PST'sini, komple SharePoint'ini, komple OneDrive'ını, her şeyini alabiliyorsunuz. Her şeyi bir ayrı bir sandbox'a saklıyor ve size yönetmenizi sağlıyor bu. <coughs> E5 Security Add-on tarafına geçersek Azure Active Directory Premium Plan 2 geliyor burada. Burada şöyle bir problemimiz var. Bu add-on'u almak istiyorsak. Minimumda Microsoft 365 Business Premium yeni adıyla bu ürün olması gerekiyor. Azure Active Directory Premium Plan 2'yi eklemeye çalıştığınız zaman altında muhakkak paket ister. Veya direkt M365 işte E3, E5 vesaire o tarz bir ürüne sahip olmamız gerekiyor. Dolayısıyla Microsoft 365 Business Premium paketi olan kişilere bu Security Add-on'u sağlayabiliyoruz. Aslında buradaki mantık şu: Microsoft 365 E5'in içindeki bütün güvenlik modüllerini daha basit bir paketle bundle ederek maliyeti düşürüp aynı özellikleri sağlamak. Yani şurada göreceğiniz üzere en üstte de anlattım. Advanced Threat Protection'ın işte Azure'un ATP'si var. Cloud App Security, Defender ATP, işte Threat Protection, ATP'nin Plan 2'si ve Safe Docs var. Bunlar değişecek bu arada Safe Docs'un.
Yani aslında 50 dolar vermiyorsunuz da hani rakamlardan biraz bahsedersek bu sanırım 8 dolar falan. İşte M365'te baktığınız zaman 16-17 deseniz işte 24 dolara, 25 dolara falan gerekli güvenlik önlemlerini alıp güzel bir sistemi sağlayabiliyoruz müşterilerimize. Ve son olarak Microsoft 365 E5 Compliance add-on'umuz var. Bunun içinde oldukça fazla özellik varmış gibi gözükse de bize sağladığı aslında ana ürünlerden Information Protection, işte Cloud App Security, gene Endpoint DLP, Insider Risk Management vesaire tarzında birçok feature var. Buna baktığınızda aslında iki önce gösterdiğim ürün ve Security Add-on'un birleşmişi gibi ama Defender ATP yok sadece. Ek olarak belki o alınabilir. Bunun için herhangi bir E3 veya E5, demin bahsettiğim gibi M365 Business Premium tarzında falan bir ürüne ihtiyacınız yok. Bunu en basit kullanımda Exchange Online kullanan bir kullanıcıya bile verebilirsiniz. Herhangi bir problem yaratmadan buradan feature'ları çalışabiliyor. Burada Communications DLP tarafı mesela en çok ilgi çeken taraf. Müşterilerden gelen talep bahsetmek gerekirse Teams'teki yazışmaların işte silinmesini, yok olmasını veya herhangi bir şekilde export edilmesini istemiyorum tarzında veya görsel konuşmalarda, video konferanslarda alınan kayıtların yok edilmesini istemiyorum tarzında talepler geldiği zaman burada şey yapabiliyorsunuz. Communications DLP ile o datayı saklayabiliyorsunuz. Dışarı çıkarmasını engelleyebiliyorsunuz daha doğrusu. Saklayabiliyorsunuz demeyelim. Birinin almasını istemiyorsunuz. Almamasını sağlayabiliyorsunuz. <clears throat> Ek olarak Office 365 Privilege Access Management tarafı var. Burada bir Privilege Admin yaratılarak belirli kullanıcıların gireceği yerlere izin alarak girmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu PAM denilen birçok ürün var. Biliyorsunuzdur, başka başka markaların da var. PAM denilen ürün burada da Office 365 için sadece geçerli. Yani SharePoint'in şuradaki klasörüne girecek. Oradaki PAM admin'den PAM admin'e request atarak ben buraya gireceğim. Bir saat burada duracağım. Onay veriyor musun? Onay verdiğinde girip bir saat orada çalışabiliyor gibi bazı özellikleri var. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şeyimiz yok. Buraya kadar var mı bir sorunuz?
Peki kısaca bunları niye anlattık veya neden anlatmaya devam edeceğiz? Bunların bir sonraki webcast'inde hepsinin kurulup, yani hepsinin olmasa da belirli feature'ların kurulup nasıl çalıştığını göstereceğiz. Daha teknik bir session yapacağız. Burada insanları bilgilendirmek için değişen bu Microsoft'un lisanslama mantığında neyi nereye katabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl avantaj sağlarız, nasıl maliyetleri düşürürüz veya müşterilere nasıl ek avantajlar sağlayabiliriz. Onlar için bu 4 tane üründen bahsettik. Daha sonra dediğim gibi bunların nasıl çalıştığını işte belirli altyapılarla, teknik session'larla devam ediyor olacağız. Ben katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa rica edeyim. Sorunuz yoksa teşekkür ediyorum. Sunum vesaire içerik isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Herhangi bir şekilde desteğe ihtiyacınız olursa da istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.